Öğrendiğim 11 dilin getirdiği güzellikler üzerine konuşacağım arkadaşlar. Bunlardan 3 tanesi gölgedeki diller. Yani daha doğrusu çok da milletin yani fazla umursamadığı 3 dil. Yani zaten ben İngilizce tıp okuduğum için otomatik olarak İngilizce ve bu Hacettepe Tıp'ta Türkiye'de olduğu yana göre İngilizce, Türkçeyi bildiğim otomatik. Ben Hollandaca da ders aldım resmiyette North Carolina'da ama ya resmiyette derken transkriptime geçmedi muhtemelen ama bu üçünü ayrı sayıyorum. 4 İskandinav dili, 4 işte Latin dili. <clears throat> Mesela şeyden başlayabiliriz, evet. İtalyancanın getirdiği güzelliklerden. Bu nedir yani? Çok dünyanın en güzel ülkesine anlamak açısından İtalyanca çok önemli bir dil. Hatta tam olarak konunun kalbine ineyim. İtalyanca Floransan dili, yani Florentine dialect. Yani Dante Alighieri'den gelen bir olgu. Yani İtalyanca bilince otomatikman Floransa dialect öğreniyorsunuz ve Floransa ve Toskana, merkezi İtalya, işte bugünkü Roma İtalya'nın 3. başkenti aslında ama neyse şimdiki resmi başkenti. İtalyanca'nın getirdiği güzellikler çok net ortada. Dünyanın en güzel ülkesi, açık hava müzesi. Şimdi ikinci sıraya İspanya'yı koyabilirim. Daha önce söylemiştim. Yani her mevsim güzel olan, insanı cezbeden bir ülke. Özellikle kırsal kesimi çok güzel İspanya'nın. Ayrıca İspanya'nın getirdiği güzellik bütün bir kıtayı keşfetmenize vesile olabilir. Onun ismi de Güney Amerika. Tabii hemen bu arada Portekizceyi de iliştireyim. Portekizce bilmeniz, yani standart Portekizce öğrenmişseniz belki biraz Brezilyalıların aksanı garip gelebilir ama neticede şeydir yani. Brezilyalılar neticede şeydir, biraz farklı konuşurlar ama yine de anlarsınız ya, uzun vadede anlamamanız imkansız. Evet, rüzgara rağmen biraz yer değiştiriyorum çünkü aynı yerde durmam biraz pek hoş olmuyor. Biraz rüzgarın sesine alışın bu noktada. En önemli dilleri saydım zaten. Evet, Fransızcanın zaten yani bütün Afrika'da çok yaygın olduğu aşikar. O dillerden biri de Fransızcaydı. Fransızca çok güzel bir dil, kulağa hoş gelen bir dil. Yani genelde çok sevilen bir dil zaten.
O orada zorlanacağınızı sanmıyorum. Yani bu Fransızcanın çok işe yarayacağını anlamanızda zorlanacağını sanmıyorum. Belki size açıklamakta en çok zorlandığım şey olabilir. Yani İsveççe, Norveççe, İzlandaca ve Danca'nın. Yani Danimarka bence kanunların en makul olduğu ülke dünya üzerinde. İşte Norveç zaten dünyanın şu an en zengin ülkesi olduğu için oldukça popüler bir ülke. Ya zaten İskandinav dilleri aşırı birbiriyle bağlantılı. İngilizce ile çok bağlantılılar. İşte İngilizcenin zaten faydası çok aşikar. Türkler için Türkçenin değeri anlaşılmasa da umarım bir gün anlaşılır. Hollandaca biraz yabana atılmış bir dil. İnsanlar onu Almanca ile falan bağdaştırıyor ama çok fazla alakası yok. Bazı kelimeler benzeyebilir yani. Kunst falan gibi işte. Ama hiç alakasız kelimeler var. Mesela Almanca'daki yıldız kelimesi, Stern kelimesi işte Hollandaca'da ırmak kırlangıcı demek, bir kuşa denk geliyor yani. Yani işte dilden dile geçişler çok güzel yani konular aslında, böyle biraz daha çok üzerinde durulması gereken konular. Ama dil bilmek özgürlüktür. Yani knowing languages will set you free. Yani mesela özellikle Fransızca ve İspanyolcayı bilmek iki kıtaya hükmetmek gibi bir şey yani. O bahsettiğim iki kıtada Afrika ile Güney Amerika. Dil bilerek hükmedilmesi en zor ülke Avrupa gibi görünebilir başta ama aslında bütün Avrupa dilleri birbiriyle bağlantılı olduğu için o da göründüğünden daha kolay olabilir. Daha önce söylediğim gibi Asya dilleri biraz sıkıntılıdır. Asya dillerine bulaşmanızı öneririm ama yani çok, yani bu konuda bir deneyiminiz varsa, evet, çok yol kat etmişseniz mesela Lehçe, Çekçe, Rusça, Letonca, Estonca hepsini öğrenmişseniz evet, Asya dillerine de bulaşın benim yaptığım gibi. İşte Hint dilleri biraz daha kolay tabii. Hindistan'daki çoğu dil şeyle bağlantılı yani böyle işte Farsçayla, Avrupa dilleriyle bağlantılı biraz. Hintçe yani dinlediğim zaman çok kelimeyi anlayabiliyorum doğrusu. Sri Lanka'nın dili daha önce söylediğim gibi Maldivlerin diliyle bağlantılı ama Maldivleri Arap tüccarlar ele geçince oranın dilini Arap harfleriyle yazmışlar. İşte Sri Lanka'nın alfabesi biraz daha özgün, domates biberi gibi görüntüleri var. Çok sevimliler ama Sri Lanka'nın dili üzerine bayağı bir araştırma yapmıştım.
Ya burası da çok güzel bir ülke yani. Bak mesela Sri Lanka'nın dilini bilmenin bile getirdiği inanılmaz avantajlar var yani. Çok inanılmaz güzel bir ülke yani böyle. İşte bir rivayete göre Hazreti Adem orada dünyaya inmiş. Adam's Peak var. Yani bak Sinhalese diye geçiyor İngilizce'de. Sinhalese Google Translation'da da bulabilirsiniz. Yani çok öğrenmeye değer dilin en güzel örneklerinden biri bence Sinhalese, Sri Lanka'nın dili. Ben Sri Lanka'nın dilini öğreniyorum çünkü Sri Lanka'yı çok seviyorum. Yani her yıl oraya gitmek istiyorum. Böyle monsuna rağmen, yağmura rağmen, fırtınaya rağmen Sri Lanka'yı çok seviyorum. Ya çok güzel bir ada yani. Dünyanın en güzel adalarından birisi. Aslında şöyle özetleyebiliriz. Her dili öğrenmek için çok güzel sebep var. Her dili öğrenmek için en az 1001 tane sebebimiz var arkadaşlar. Birbiriyle bağlantılı zaten. Bir dili öğrenmek diğerini öğrenmenize vesile oluyor. Yani işte nörolojik faydaları saymakla bitmez. O nörolojik kısımlarına da gireceğim. Ben zaten bundan sonraki 3 yıl muhtemelen hep tıp videoları üreteceğim. Biraz daha geliştirerek ya sağ olsunlar. Belki de bu konuda bana destek veren 3000'e yakın tıp öğrencisi var. Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Sonraki videolarda buluşmak üzere. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.